Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasma videosu çekeceğiz. Yeniden bir kupa kasma videosu. Arkadaşlar ben yani size söz verdim ama o sözümü tutmadım. Yerine getirmedim. Bakın burada. dokuz yüz yirmi altı kupa Edgar. Birinci sıra. dokuz yüz kırk yedi kupa Edgar. dokuz yüz seksen dört kupa Edgar. elli rütbe Edgar. bin kupa son maç. bin on kupa Edgar ve bin beş kupa Edgar. Şuradan gösterelim. Ve arkadaşlar altın iki yaptım. Yani size verdiğim sözü tutamadım. Kusura bakmayın. Bugün sadece ee, video çekeceğim. Ya yayın açamadım. Çünkü ben hastaydım biraz. Yani hasta olduğum için biraz zorlanırım dedim. Kısa bir video çekmek istedim. Daha doğrusu çok kısa olmayacak ama neyse. Video çekelim. Ya Mega Kumbara'dan çıkalım. Üçleme diyelim. Arkadaşlar artık Lily macerasına başlıyoruz. Fantastik uçuşlar diyor, tamam. Arkadaşlar artık Lily macerasına başlıyoruz. Yani Lily yedi yüz kırk beş kupa. Son iki yüz elli beş kupa kaldı. yedi yüz kırk beş kupa mıydı onu hatırlamıyorum ama. Neyse başlayalım bir bakalım. Şöyle şuradan atlayalım, uçalım. Tamam. Kimse yok. Şu yükü alalım. <coughs> Arkadaşlar ben pusacağım. Ya pusmak yani bize yakışmaz ama olsun. Üçüncülüğü yani üçüncü olursak bile kupa kaybetmiyoruz. O güzel bir şey. Şu taka, kalan takım sayısı üçe düşsün. Direktmen saldıracağım yani. Başka bir şey yapmayacağım. Ama zehir geliyor işte. Hadi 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 hadi. Ya vallahi ya. Arkadaşlar sabah da sinir ettiler iyice. Kupa kasarken doğru yoruldum ya. Hadi artık. Kalan takım sayısı üçe düşsün. Ya vallahi sinir ediyorlar insanı ya. Zehir geldi, zehir geldi. Yes, işte bu.
Heh. Ölürseniz olacağı bu. Aa, en azından kupayı garantiledik arkadaşlar. Kupayı garantiledik. O güzel bir şey. Kupayı garantiledik. İkinci olduk ama olsun. yedi kupa. Yani çok iyi tutturmuşuz. Bu arada Metehan oyunda. Arkadaşlar bu arada Metehan yani küçük olmasına rağmen aşırı fena kasıyor. İki hafta önce Cuma günü ee, ben hasta olduğum için oradan hatırlıyorum. Orada başım ağrımıştı. Biliyorsunuz ya, daha doğrusu önceden söylememiştim. Migrenim vardı. O günden biliyorum. O gün yedi bin kupaydı. Al, yok altı bin sekiz yüz kupaydı. Şimdi sekiz bin dört yüz kupa olmuş. Aşırı fazla kasıyor. Tabi okul olmayınca. Rahat. Bilgehan'a da tableti yasakladılar. Bilgehan o kadar çok oyuna giremiyor. Ve arkadaşlar e-postaya geçtiği için hatırlattım mı bilmiyorum. Yeni e-postaya geçtiği için Bilgehan video atamıyor. Yani hesabını değiştirdi Bilgehan. Şöyle atlayalım. Şöyle şuraya geçelim. Aa. Ah. Arkadaşlar bazenleri takılıyor ya. Aa. Ya vallahi ya. Tamam. Artık kupa kaybetmemeyi garantiledik. Şu an kupa kaybetmemeyi garantiledik. Ya yine öldük ya. İnsan sinir ediyorlar ya. Ama bu maçtakiler harbiden iyi oynuyorlarmış. Helal olsun valla. Bu arada e, Penny'nin şeyi hiçbir işe yaramıyor. Şu Spike alırız ya. Aldık tamam. Tamam biz artık o takımı da alırız. Kupa kasarız. Böyle adam olun. otuz dokuz rütbe oldu.
Ya Lily benim gümüş birde miydi, gümüş ikide mi, bakmayı unuttum. Bu arada arkadaşlar isterseniz e, şeye doğru kasabiliriz. Edgar altın üçe doğru kasabiliriz. Ya o şeyi almayı çok isterim. Aga be. Olmadı. Neyse yükleri aldığımız iyi oldu. Çünkü kaçmam lazım, kaçmam lazım. Ah! Tamam şöyle atladık bir. Şu Colt orada pusmuyorsa. Oo, oo, oo. Çok yakından geçti. Arkadaşlar pusmak böyle kupalarda çok mantıklı. Ya siz de pusun. Kusmak çok mantıklı. Kusmak dedim, pusmak. Ya arada sırada takılıyor arkadaşlar. Ya valla bunlar hiç iş yapmıyor ya. Full ben oynuyorum ya. Cidden full ben oynuyorum ya. Şuradaki Edgar'lardan. Valla sinir oluyorum ya. Ha. Sinir oluyorum ya. Oynamayı bilmiyorsanız oynamayın, Allah Allah. Niye oynuyorsunuz? Ne anlamı var? Oo. Nerede o? Ha!
İmparator Brawl Stars'tan aldığım taktiği uyguladım. Arkadaşlar geri kaçarak giderseniz ben de size söylemiş olurum. Geri kaçarak giderseniz her zaman yani öldüremeyeceğiniz kimse yok. Uzakçılara karşı. Yakıncı ve yakıncılarda mesela Edgar versus El Primo'da Edgar'la kaçarak giderseniz ama yani El Primo tank olduğu için vuruşta her vuruşta ultisini dolduruyor. Ben şuraya doğru gidelim. Böyle adam ol. Böyle alırlar adamı, tamam mı? Şşş, adam olacaksın. Şöyle. O koltuğunu almalı ya. Aa! Ha! Böyle kaçarsın. Tamam. Kupa kaybetmemeyi garantilemiş olduk. Şu an. O Mikolar gitse rahatlarız da. Yes, tamam. İşte bu. İşte bu. Gel gel. Hadi. Hadi. Yes, işte bu. Adam olun oğlum, adam olun. Arkadaşlar bu arada takipçimizseniz lütfen e, şeyimize gelin. Kulübümüze gelin. Mega kumbara kasabilirsiniz bu arada. Tahsin oyunda. Dur şöyle. Tahsin video dayım. Hastayım.
Arkadaşlar bekleyin de ben birazcık Tahsin'le şöyle konuşayım. Arkadaşlar geldim, o maça girmiş. Neyse maça girelim biz. Ay yoruldum. <coughs> Arkadaşlar Lili'nin falan ilk geldiği zamanları hatırlıyor musunuz? Draco, Lily. Yazın gelmişlerdi. Ben yazın arkadaşlarımla dışarı çıkıp oynamıştım hatta ya. Çok güzel zamanlardı o zamanlar da. Arkadaşlar yaz gelsin bu arada. Yani ben önceki yaz gibi yapmayacağım. Full video çekeceğim arkadaşlar. Yani videoları çoğaltacağım. Siz de kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada kaç videodur söylemiyorum sanırım. Videoların sonunda söylüyorum, unutuyorum çünkü. Şuradakileri alabilirim aslında da. <gasps> Ah, yanlışlıkla ateş ettim. Oh, kaçtık. Ya of! Ah! Hadi. Hadi be. Ya arkadaşlar ben daha ne yapayım bunlar için ya? Ben çok iyi oynadım ama siz de yorumlara yazın. Yani vallahi ya. Bu arada abonelerimiz çoğaldı. Yani adamsınız siz. Bu arada Abdurrahman'a, e, Memati Hayran'la yani Tahsin'e ve onun ablasına çok teşekkür ederim. Yani onlar sayesinde ben elli abone olmuş olabilirim. Şu Edgar'ın üstüne atlarım da. Hadi. Bir sürü yük var burada. Bir sürü yük var. Onlar gitti. Onlar gitti. Hadi. Hadi Edgar gel. Korkak mısın? Hadi. Yes yes yes. İşte bu. Böyle. yediye bir oynamışım.
Tahsin hala maçtı. Arkadaşlar çabuk kulübümüze gelin ya. Yani kulüpsüz olanlar hemen gelsin. Yani çünkü e, bizim Mega Kumbara'da kasmaya ihtiyacımız var. Siz de gelirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Siz de gelin lütfen. Yani kırmayın bizi. Bu arada tatile girmiş olduk. Yani ben biraz mutluyum ya. Evet yani mutluyum. Lazımdı bu. Tatil. Hafta sonları yetmiyordu ya. Şuradan oraya gidebilir miyiz ya? Allah'tan oraya gitmedim çünkü bu ikisi Karla şey beni keserlerdi. Görmedi, görmedi, görmedi. Aa! Sen orada üç takım kalasaya kadar, yani üç takım kalasaya kadar kal. Ondan sonra çıkabilirsin. üç takım kalınca çünkü kupa kaybetmemiş oluyoruz. Ben arkadaşlar bu arada bir kupa yapmak için bir savaşla uğraşıyorsanız gerçekten yani şey oynamalısınız. Üçlü hesaplaşmayı oynamalısınız. Çünkü üçüncü olduğunuz olduysanız bile kupa kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Yani iyi bir özellik bu. Brawl Stars bunu düşünmüş. Hayır ya. Abi orada bak. Mortis'in e, cephanesi bittiği için yani orada Mortis'i kesebilirdim ya. Mortis'i kessem güzel olurdu. Ya gitme işte. Ölüme niye gidiyorsun? Bugün sabah oynarken bir tane arkadaş ölüme gitti ya. Bildiğiniz ölüme gitti. Ha, tamam. Takım sayısı üç. Tamam abi olsun. İki takım da güzel. İki takım da güzel. Kazanma serisinde kaybetmemiş oluyoruz. Ok devam et. Canlı mı normal videomu? Arklar bayramınız mübarek olsun ve kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar işte görüyorsunuz. Teşekkür. Arkadaşlar bu arada onların çok emeği var burada. Ya Bilgehan'ın yok çünkü Bilgehan daha yani Bilgehan işte dediğim gibi onun tableti almasına izin verilmiyor ama onun da canı sağ olsun. Ee, yani çok iyiler ya. Ben çok seviyorum onları. Ee, Şuradan bunu kapatalım. Arkadaşlar bir ara Mortis de kasabiliriz isterseniz. Edgar abi, Edgar yani bir başka karakter ya. Bu arada bizim kulüpte yani rekor kırmış oluyorum ben ya. İlk defa bizim aramızda yani Abdurrahman, e, Tahsin, Bilgen, Metan, sonra Tahsin'in ablası. Bir dakika, Tahsin'in ablası nerede? Ha, bu onunla biz arkadaş değiliz burada. O diğer hesabında arkadaşız onunla. Onda sanırım hiçbirinde bin kupa karakter yok. En fazla herhalde Tahsin'de Dynamike var. Veya Mortis var. Yani sanırım en fazla kupası olan bir savaşçısı olan benim. Ben o cümleyi nasıl kurdum ki ya? Arkadaşlar kalem çıktı. Kalemi düzeltmeye çalıştığım için biraz yan gittim orada. Bazenleri internet çekmiyor. Annemle ablamgil de internet kullanıyor çünkü. Buradan gitsek şöyle. Bir takım gitse direkt. Heh, tamam. İşte bu. İşte bu ya. Şimdi şuradakiler var. Şu yukarıdakiler var. Bir de biz varız. Şu yukarıdakiler boş ya. Onlar iyi değil. Ama Edgar var onlarda ya. Çok sıkıntı bir karakter Edgar. Da! Şu Crow'a güveniyorum. İnşallah güvencimi boşa çıkarmazsın Crow. O Melody o tarafı yukarıyı. Yes, işte bu. Kupayı garantiledik. Yine kupayı garantiledik. Tamam. Sen onu alırsın. İşte bu. Tamam, ben şu Crow'u koruyayım. Çok zor, çok zor, çok zor. Hayır, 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 hayır. İşte bu, işte bu. İşte bu, hadi. Hadi Crow, sana güveniyorum. Crow hadi, sana güveniyorum. Hadi. Hadi, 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 hadi. Crow, sana güveniyorum. Ne olur Crow, ne olur. Can doldur hadi. Can doldur, bir şeyler yap ama. Ya!
Hayır ya, hayır ya. Of. Neyse. Olsun. Kupa kupadır. Ya şu kim ya? İsme bak. Çocuğun isminde hayır yok. Eğer abonemizse, yani bizim abonemizse e, kulüpte durabilir. Ama değilse arkadaşlar, yani bizim de hakkımız, abone değilseniz atarız arkadaşlar. Yani abone olmanız lazım arkadaşlar yani. Bu arada sesim biraz farklı geliyor olabilir. Tamam. Search geldi, search geldi. Şurada pusalım biraz. Ama dur ya, şuraya geçelim. Orası çok boş alan. Burada kutu olduğu için. Çünkü yukarıdakiler bizi kesebilir çünkü. Arkadaşlar bu arada siz bu savaşçı isimlerini biliyor musunuz? Neden sizce e, bunlar, yani bu savaşçılar çok fazla var? Çünkü arkadaşlar e, bunlar isimlerine farklı giriyorlar. Aha Lumi var. Lumi var. İsimlerine küfür falan giriyorlar. O yüzden bunların isimleri farklı oluyor arkadaşlar. Ana ben yorumlara yazın diyecektim. Neyse olsun. Search. Çok zor ya. Ya yeter be. Allah. Sinir ettin iyice adamı. Tamam, o Lumi bizim burada olduğumuzu bilmiyor sanırım. Yes, işte bu. Yes. Abi ben neyim ya? Ya gelme işte üzerime, gelme. Senin yüzünden benim burada olduğum belli oluyor. Al işte. Al al al. Gördün mü? Allah. Arkadaşlar gelenleri e, kıdemli üye yapıyoruz. Bu arada.
Arkadaşlar bu arada bekleyin. Ee, ben çok büyük bir patlama yaratacağım arkadaşlar yani. Ben öyle bir patlama yaratacağım ki benim abone sayım aşırı yükselecek. yüze falan yükselir benim abone sayım ya. yetmiş, seksen o aralara yükselecek arkadaşlar benim abone sayım. Yavaş yavaş yükseliyor arkadaşlar. Her YouTuber'ın şeyi böyle olur. Sonra büyüyünce arkadaşlar, ben büyüyünce yüzümü göstererek video çekeceğim. Ne oldu? Kaçıyorsun? He, gel buraya gel. Bul oradan sıkıştır onu. Bul sıkıştır onu. Bul sıkıştır. Bul hadi oğlum. Aa! Bul, bul. Ne olur yapma bul. Bul ne olur. Aa tamam. Colt, Colt, Colt. Her şey sana bağlı Colt. Hadi sadece beni bekle Colt. Colt sadece beni bekle. Sadece beni bekle. İşte bu. Adamsın sen ya. Ama o kadroya sığmadığı için beni görmedi. Şuradakiler zor ya. Oğlum sen hayırdır lan? Sen kime yan yap? Aa! Kime yap yan yapıyorsun derken öldük ya. Şu gerizekalı yine mi ölmüş ya? Allah Allah. Colt hadi. Hadi oğlum. Hadi be oğlum. İşte bu. Colt adamsın sen ya. Colt zıpla zıpla zıpla. Colt zıpla zıpla zıplamadan yapacağım başka bir şey yok. Colt. Colt zıplayın. Ya beni burada bıraktınız. Abo. Tabi o Max'lerin kazanacağı belliydi zaten. Arkadaşlar bu arada cidden kalabalık oluyoruz.
Arkadaşlar kalabalık oluyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yani ben biraz fazla olduğunu düşünüyorum. Kaç dakika olmuş? yirmi yedi dakika olmuş arkadaşlar yani. Ee, görüşmek üzere. Arkadaşlar hepinizin bayramı mübarek olsun. Yani hayırlı cumalar bu arada. Ee, hepimizin kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. İyi bayramlar.